Tamamdır, hazır. Ben çikolata istiyorum.
Cidden mi? Çikolata yapmak zorunda mıyım? Nereden başlayacağımı biliyorum. KitKat'a ihtiyacım var. Evet, işte o. Bir paket. Oo, ama hepsini yemişim. Ama neyse, bende lezzetli Hershey's çikolatam var. Bu süper. Çok lezzetli. Ham ham ham. Böyle koyuyoruz ambalajına ve kime verebilirim?
Ay torunum kirlendin ama neyse tamam dokunmuyorum. Şimdi ise büyük anne yemek yemeye başlayacak. Gerekli tüm meyveleri böyle kestim. Şimdi çikolata için bir kalıp almanız gerekiyor. Çikolatayı da böyle sütlü çikolata ezmesinden yapacağım. Milka'yı kullanacağım. Çok lezzetli olmalı. Kalıba çikolatayı döküyorum. Sonra ise oraya meyveleri koyuyorum. İşte bu çok güzel. Sadece iyice buzlandırmak gerekiyor.
Gerçekten lezzetli bir şey pişireceğim. Kahve makineme ihtiyacım var. Buraya bir bardak çikolata koyacağız. Kahve yapmayacağım. Daha lezzetli olacak. O yüzden kakao Nesquik kullanacağım. Ya bu arada yorumlarda yazın. Seviyor musunuz bu kakaoyu? Açıyoruz ve izliyoruz. Çikolatamız eriyor. Oo, bir fikrim var.
Vay canına, bu çikolatalı kakao mu kulağa lezzetli geliyor. Aa, nereye basmalıyım? Biraz daha istiyorum. Aa, sanırım kırdım.
Aa, bu garip koku da nereden geliyor? Aa, hayır, kahve makinem. Aa, hayır, kırıldı. Ah, nasıl oldu böyle?
Aman tanrım, kim böyle? Vay canına. Ah, ne? Üçüncü çikolata nerede? Neyse, bunun tadına bakacağım. Vay canına, bu klasik bir şey. Herkesin en sevdiği her şey. Ah, leziz. Şimdi ise bunun tadına bakacağım. Vay canına, bu çikolata hala soğuk. Vay canına. Ne kadar çok meyve var üzerinde. Vay be. Aslında lezizmiş bu çikolata. Ama bu kazanıyor Quentin.
Evet, zafer benim. Çok sevindim.
Bu kez ben donat istiyorum. Bunu çok iyi yapabiliyorum. Böyle çikolatayı küçük parçalara kesiyoruz. Ardından çikolatayı su banyosunda eritmeniz gerekiyor. Böyle çikolatayı kaseye koyup erimesini bekliyoruz. Tamamdır, süper. Eldiven takıyoruz. Onları kendim bu arada yaptım. Ve şimdi çikolatayı donat kalıplarına döküyoruz. İnanılmaz çikolatalı donatlarım oluyor. Onları böyle dondurma spreyliyle donduracağım. Çikolatalı donatlarımız dondu. Şimdi donatları hamura koyuyoruz. Ardından böyle daldırıyoruz. Ve donatları böyle yağın içine indireceğiz. Kızarması için. Ah, mis kokuyor. Çikolata dolgulu lezzetli donatlarım hazır. Bu inanılmaz lezzetli olacak. Ve şimdi onu süsleyeceğim. Tabii ki erimiş çikolatayla. Ah, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ve bu arada tabii ki her donatın üzerinde pasta süsü olmalı. İşte şimdi tadına bakabilirsin Kimberly.
Büyük anne, aferin sana. Ama bu daha çok kolay yapılabilirdi. Baksana, bunlar hazır donatlar ve çok lezzetliler. Kimberly takdir edecek. Donatı böyle tepe şeklinde koyacağım. Ve sonra ise yüksek bir dağdan böyle küçük bir şey yapacağız. İşte böyle. Bir tane kocaman donat hazır. Harika. Evet, neyse. Çocuklar gerçekten çocuk gibiler. Donatlarım hazır değil ama bunu yapacağım. Hamur yaptım ve o Skittles tadında olacak. Ve onu donat makinesine döküyoruz. Tüm donatlar rengarenk ve çok güzel olacak. Hazır. Mükemmel oldu. Çok iştah açıcı. Ama hepsi bu kadar değil. Donatları böyle alıyoruz ve üzerinden rengarenk Nutella döküyoruz. Oh evet. Gerçekten ağzım sulandı. Her şey hazır Kimberly, tadına bak.
Vay canına. Ay, bu ne böyle? Çok garip görünüyor. Ama tadına bakalım. Tadı fena değil ama ilginç bir şey yok.
Şimdi ise bu rengarenk donatın tadına bakmak istiyorum. Çok lezzetli. Ama şimdi ise bunun sırası geldi. Çikolatalı. Vay canına, gerçekten içinde de çikolata var. Bu kazanıyor.
Yaşasın, ben kazandım. Gördünüz mü? Ay canım.
Bu kez ben böyle kokteyl istiyorum.
Sonunda faydalı bir şeyler hazırlayabilirim. Portakal suyunu sıkıyoruz. Oy, ne kadar güçlü bir şey. Tamamdır. Büyük anne, her şey yolunda mı? Yardıma ihtiyacın var mı? Neyse, hayırsa hayır. Ben başlayacağım kokteylimi yapmaya. Bunun için böyle rengarenk meyve sularını karıştırıyorum. Çok farklı meyve tatlarım var. Her şeyi döktüm ve iyice sallamalıyım şimdi. Evet. Gerçekten çok iyi iş yapıyorum. Aa, çok ilginç bir oyun büyük anne. Aa, bu ne oldu böyle? Böyle sallıyorum, sallıyorum. Vay canına, herkes zaten bir şeyler yaptı ama ben bir şey yapmadım. Acilen bir şeyler bulmalıyım. Tabii ya. Ben sadece kokteyli sipariş edeceğim. <laughs> İşte bu tam gereken. Nerede? Hadi. Anneciğim, beni yeme. Ah, bu sesler de ne böyle? Aa, bu ne canavar? Canavar mı canavar? Ay.
Aman tanrım. Quentin Şef neredesiniz? Sizi yemeden yardım edeyim. Sizi kurtaracağım. Hadi koşalım. Tamamdır, kokteyller hazır mı? Aa, bir tane mi? Tamam, yine de fena değil. Tadına bakalım. Aslında kendimi biraz garip hissediyorum. Aa! Artık kokteyl istemiyorum. Aa, ne kadar küçük bir porsiyon habababa var.
Ama bende ortalama bir porsiyon var. Vay canına.
Vay be, bu dünyanın en büyük nane jölesi porsiyonu. Evet, gördünüz mü? Ah, bu ne? Evet, aynen öyle. Bende en küçük porsiyon var ama ben başlayacağım. Ne kadar lezzetli bir sakız. Ve bu arada baloncuk da şişirebilirim. Harika.
Vah, ne var ya bunda? Şimdi ben alacağım.
Hadi bakalım.
Dur. Aha, ben sırada olabilir miyim lütfen?
Of.
Okay.
Tamam, hadi sen ol.
Teşekkürler Kenny.
Yummy.
Tamamdır. Tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli.
Yummy.
Vay canına, ne kadar soğuk oldu. Sanırım yeni süper gücüm var. Buzlu nefes.
Harika ama burası çok soğuyor. Hey, kurtarın, soğuktan ölüyorum.
Hareket edemiyorum. Sanırım biraz abartmışım. Kusura bakmayın millet. Bu peynirli noodle çok küçük. Vay canına, Ashley daha şanslı. Aynen öyle. Çok mutluyum.
Vay canına. Mutluluğuma inanamıyorum.
Oy. Aa, noodle yiyecek mi? Bilmiyorum. Hadi sen başla. Tamam, öyle olsun. Ah, ne kadar mis kokulu çubuklarla yiyeceğim. Tam gereken gibi. Ne? Neden çıkaramıyorum? Ah, neyse, böyle çubuksuz yiyeceğim. Nefis.
Oo kızlar, öyle bir rüya gördüm ki. Vay be, bu rüya değilmiş. Gerçekten dev noodle oldum, gördünüz mü?
Sakin ol. Ah, neyse, tadını çıkaracaksın sonra. Şimdi ise benim sıram. Tadına bakalım. Vay be, bunun bu kadar lezzetli olmasını hiç beklemiyordum. Çok havalı.
O ketçapa ne dersin?
Onsuz daha lezzetli. Bu noodle'ın inanılmaz peynirli tadı var. Onu mahvetmek istemiyorum. Ah, nasıl oldu yani? Bu kadar mı? Sırada kim var?
Şimdi ben, oley! Hadi ama kızlar, çok mutluyum. Dans etmek istiyorum. Ha, Ashley'in yerinde olsam böyle peynirli tatlı yetinmem. Ketçap da ekleyerim. Evet, çok lezzetli. Oh, hep böyle bir şey hayal ediyordum. Bu arada basit bir çatalım değil. Bunun süper hızlı bir şekilde sarabilen bir aletim var. Asıl mesele onu ağzına koymak için yetişmelisiniz ve ikinci elim yardımcı olacak. Ay, çok mutluyum. Sanırım tüm hayatım boyunca yemek yememiştim çünkü bunu istiyordum.
Vay, nefis.
Sanırım Kenny delirmiş. Aynen öyle.
Bu eşsizdi. Oh, nasıl ama? Yeni başlamıştım. Nasıl bitirdim böyle? Kızlar, affedersiniz, çok komiksiniz. Çok dalmışım. Bu arada bu benim, bana verebilirsin. Oh, ama sorun olmaz değil mi? Bitireceğim porsiyonumu.
Ya çok kaba.
Ne komik bir şişe.
Aynen öyle ama jelibonlar yapılmış. Çok ilginç. Vay canına, bu inanılmaz bir şey. Ne kadar şanslıyım.
Oo, ama benimki çok küçük kola. Küçücük yani. Ah, neyse, hiçbir şeyden daha iyi. Ne kadar havalı. Ah, bunun tadını çıkaracağım. Ah evet. Hey Ashley, dokunma. Benim lokmam.
Neyse, benim kendi kolam var ve orta boyutta. Bu arada onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Öncelikle jelibonu böyle ikiye keseceğim. Ve sonra ise onları da böyle keseceğim. Küçük kareler yaptım. Çok havalı değil mi? Tadına bakalım. Vay canına, çok lezzetli. İlk kez böyle kola tadında jelibon yiyorum. Çok lezzetli. Hey Kenny, sen ne yapıyorsun?
Ah, tamam anladım.
Vay! İşte hak ettiğin de bu. Ne kadar lezzetli. Ah, bu jelibon inanılmaz, resmen parmaklarını yersin. Ah, süper mega lezzetli. Havalı. Aa, sonunda ben kendi kolamı deneyebileceğim. Bununla başlayacağım. Ah evet, ne kadar lezzetli. Pekala arkadaşım, hadi etiketi çıkaralım. Vay be, ne kadar eğlenceli, böyle sallanıyor. Harika bir fikrim var. Böyle kolanı bardağın içine koyacağım. Ah, bu çok zormuş aslında. Ama neyse, şimdi saç kurutma makinesiyle onu eriteceğim. Ah evet.
Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ah, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Vay canına. Sanırım çok lezzetli oldu. Devam edelim. Yani dürüst olmak gerekirse daha hızlı olacağını sanmıştım ama eminim ki değer. Hazır.
Vay canına.
Ve şimdi ise tadına bakalım. Ne oldu acaba? Vay be, çok hoş. Aa, evet, haklıymışım. Çok daha lezzetli oldu.
Biz de istiyoruz.
Sakin ol millet.
Of ya, olmadı. Vay be Roxy, ne yaptın?
Evet, harikaydı çocuklar. Hayır, hayal bile etmeyin.
Of ya, yine vermedi.
Bu gördüğüm en küçük patlayan şeker.
Ama bende ortalama şeker var ve onlara bayılırım. Vay canına.
En büyük porsiyonu aldım. Evet, bu havalı olacak. Ashley, hadi sen ol. Ah, tamam. Bakalım bundan ne çıkacak. Hah, mavi havai fişeklere ne dersiniz? Of, bitti işte.
Ay, ama acıttı. Tamamdır. Tadına bakalım bu patlayan şeker. Baksanıza, sanırım havai fişekler başlıyor. Havalıydı, hoşuma gitti. Acaba tüm paketi ağzıma böyle dökersem ne olur? Tamamdır. Hazır olun. Şimdi başlayacak. Aa, sanırım kontrolüm etkisinden çıkıyor. Aa!
Hayır, olamaz. Aa! Tüm patlayan şeker masaya düştü. Olamaz. Kendini kurtar.
Anneciğim, çok bir sürü havai fişek var. Aa, herkes iyi mi? Of ya, ne yaptık?
Dikkat! Hadi hazır olun, başlıyoruz. Ve bu ilk göreviniz.
Ne?
Bu senin ilk görevin, pasta yapmalısın.
Aa, anladık.
Aynen öyle. Öncelikle yumurtalara ve una ihtiyacım olacak. Hamuru hazırlamak için sütle kaplamalıyız ve iyice çırpma teliyle çırpmalıyız. Ama dikkatlice yapmalısınız ki hiçbir şey dağılmasın. Şimdi ise hamuru kalıbın içine döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Harika. Ah, onlar pişerken ben gül yapraklarını şekerle ve ılık suyla böyle kaplayacağım. Yaprakları ekledim, şeker de ekledim. Harika. Yakında tatlı bir şey olacak. Mükemmel oldu. Tamamdır. Sonunda hamur böyle pişti ve onu kesebileceğim bisküvileri. Pastayı toparlayalım. Böyle kremamızı koyduk, sürdük, güllerimizi koyduk ve birkaç kez tekrarlıyoruz. En önemlisi tazecik meyveleri unutmamaktır. Ah, böyle süsleyelim çiçeklerle, mumları böyle ekleyelim ve hazır.
Benim pastam çoktan toparlandı. Sadece zarif bir süsleme eksik. Öylece diğerlerinin yanında çok iyi görünecek. Böyle kremayı spatula ile böyle dağıtıyoruz. İyice kaplıyoruz. Beyaz krema da ekliyoruz. Ve sonra ise onu donatlarla süslüyoruz. Makaronlarla, kek popslarla. Yani bebek çok mutlu olacak. Mükemmel.
Kek yapmayı bilmiyorum ama hayat hilesini biliyorum. Bardakta kek nasıl yapacağımı biliyorum. Yumurta eklemeniz gerekiyor. Un, kakao, süt, yağ ve iyice karıştırmamız. Skitles'ı neredeyse unutuyordum. Harika. Şimdi ise bardağımızı mikrodalganın içine koyuyoruz ve sonra ise kendisi her şeyi yapacak. Ne kadar da mis kokulu. Sanırım cebimde bir yerlerde mum vardı. Evet, işte burada.
Afiyet olsun ablacığım. Vay canına, teşekkürler millet. Aa, bu pastayla başlayacağım. Kardeşim yaptı, üfleyelim. Ay, uçup gitti ama. Aa, bu da ne böyle? Yumurta kabuğu mu? İğrenç. Aa, hayır istemiyorum. Tadına bakmayacağım. Vay canına. Bu büyük annenin pastasındaki mumları üfleyeceğim. Her şeyi istiyorum. Oley! Aa, büyük anne ne yapıyorsun orada? Aa, işte keyfini çıkar çocuğum. Teşekkürler. Bu pasta çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakmak istiyorum hemencik. Vay canına. Ay bu da ne böyle, ot mu? Ay, bu ne nane, sevmiyorum böyle bir şey. Son pasta kaldı, şeften pasta. Vay canına. Bu çok tatlı. Çok teşekkürler şef, çok mutluyum. Tadına bakalım. Nefis. Şef, pastamız en lezzetlisi.
Oley! Evet.
Bir sonraki göreviniz şişe üzerinde lezzetli yiyecekler. Hiçbir şey anlamıyorum ama neyse deneyeceğim. Meyve sepetim nerede? Tamamdır. Muzu keselim, ananası ve diğer her şeyi kesmemiz gerekiyor. İyi ki her zaman böyle makinem yanımda, böyle çiçekler yapacağım. Şimdi ise böyle şişelerin üzerine takıyoruz. Biraz daha ot ekleyelim ve her şeyi bunun içine ekleyeceğim. Ve toprak yerine tazecik meyveleri kullanacağım. İşte böyle. Ah, hazır. Çok güzel. Ay çocuğum, sen ne yapıyorsun? Ne büyük anne? Oo, anladım. Herkes başlamış mı? Aa, ama bende sadece lollipop var. Neyse onu sileceğim ve o taze gibi olacak. Sanırım olmayacak. Çok kötü görünüyor. Berbat. Bir şey düşünmeliyim. Oo, biliyorum. Ben bebeğe en sevdiğim jelibon şekerlerimi ve marshmallow'larımı verebilirim. Harika. Ama bir şeyler eksik sanki. Oo, biliyorum. Aynen. Burada Hubba Bubba sakızım var. Ve işte ona ihtiyacım var. Ve üzerinden en lezzetli çikolatalı şurubu dökeceğim. Çok iyi.
Aa, merhaba büyük anne. Aa, evet, sanırım dalmışım. Neyse, nerede kalmıştım? Her şeyi şurupla kapladım ve verebilirim. Ne? Bu yapabildiğiniz tek şey mi? Neyse, her zaman etle başlamalısınız. O yüzden böyle köfteler kızartacağım. Ne koku ama. Tamamdır. Hazırlar bu köfteler. Bu da demek burgeri bir araya getirebiliriz. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuşlar. Bu bir çeşme ama sade bir çeşme değil. Peynir sosundan bir çeşme. Evet. Gerçekten böyle burgerlerim inanılmaz derecede lezzetli olacak. Afiyet olsun.
Vay canına. Ay, sanırım kardeşim çok kötü bir şey yapmış. Tadına bile bakmak istemiyorum. Bu ne, peçete mi? Ay. Ama marshmallow iştah açıcı görünüyor. Marshmallow ve çikolata çok iyiymiş. Ham ham ham. Baksanıza şimdi baloncuk şişireceğim. Aa, vay be, çok havalıydı. Ne, çeşme mi? Ama sanırım çikolata hiç benzemiyor. Ah, anladım. Bu benim en sevdiğim peynirli sos. Seve seve burgerleri onunla kaplayacağım. Tadına bakalım. Çok lezzetli, nefis. Aa, ne kadar tatlı çiçekler var burada. Büyük anne sen yaptın. Seve seve yerim. Vay be. İnanılmaz derecede lezzetli. Bayıldım. Büyük anne kazanıyor.
Teşekkürler canım. Doğum günün kutlu olsun.